Arkadaşlar merhaba. G L C V'nin e, bilançosuna bakacağız. Yani gelecek varlık e, arkadaşlar. Evvela bu videoyu durdurun, şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Üçüncüsü bu şirketimiz enflasyon muhasebesine tabi değil ve etkinlikleri yok. Yani bunların öyle oluyor. Genelde etkinlikler olmuyor. Faaliyetler oluyor sadece. Ee, yabancı para pozisyonundan bakalım. Bir önceki çeyrek altı yüz on beş milyon eksideymiş. Şu anda yedi yüz elli yedi milyona yükselmiş. O da öz kaynakların yirmisinden yirmi dört nokta yediye denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumsuz bir etkisi olacak. Sıra geldi faaliyetlerden, hasılattan başlayacağız. Evvela şu sarı zemin herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin altıda, altıda geçen sene kırk, kırk ikiden elli iki yetmiş iki yüzde otuz yükselmiş. Burada düşüşe geçmiş. Tekrar pozitife geçmiş. yirmi dört, yirmi, yirmi beş. Burada e, ne yapmış arkadaşlar? Konsolide olmuş yani, öyle söyleyelim değil mi? Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli iki nokta yetmiş iki oranda hasılat yaparken şu oranda bu oran altmış altı otuz sekize yükselmiş. Bir önceki çeyrek altmış üç elli altıymış. Bu her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. Gelelim Favök'e. Favök geçen sene on sekiz elli birden on yedi elli sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrekte on sekiz yetmiş üçmüş. Yalnız burada bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kâr geçen sene on iki kırk altıymış. Şu anda on iki yirmi iki. Bir önceki çeyrekte on üç sıfır dörtmüş. Bu da her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Çeyreksel öz kaynak büyümesi geçen yıl on iki yetmiş beşten sıfır elli altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek sekiz sıfır ikiymiş. Bu her iki çeyrekten perişan bir e, duruma gelmiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl elli dört nokta sekizmiş. Şu anda otuz sekiz nokta sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek elli beşmiş. Bu her iki çeyrekten perişan bu durumda ve yön aşağı arkadaşlar. Görüyorsunuz yön yukarı değil. Nasıl bir büyüme otuz sekiz nokta sekiz? Vallahi siz kendiniz karar verin. Enflasyon yirmi dokuz, enflasyon yirmi ama faiz kırk yedi, faizin de altında. Demek ki alternatif getirin çok altında bir e, büyüme sergilemiş. Yani biz bunu zaten şimdi <laughs> direkt olmamış diyeceğim. E, tarihsel çarpanlar, cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı dört yetmiş yediymiş. Şu anda altı altmış dört. En düşüğünün bir nokta otuz dokuz katı. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir yetmiş dokuzmuş. Şu anda iki seksen dokuz, o da en düşüğünün bir nokta altmış iki katı.
Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi on otuz beş ki oldukça yüksek. Bu ikinin üstünde yüksek. Halka açıklığı on dokuz, yüzde on dokuz. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para bir milyar altı yüz seksen beş milyon. İşte cazip şey bu. Bu ne kadar az olursa bu bilanço dışı hareketler yapabiliyor. Buna spekülasyoncular, manipülasyoncular girip usulsüz şekilde götürebiliyorlar. Sevgili arkadaşlar. Ki öyle de yapmışlar, yani da söyleyeyim. Öyle yapmışlar. Şimdi serbest düşüşe bırakmışlar. Bakalım ne kadar e, tekrar toparlayacak mı yoksa yapışacak mı yere, onu göreceğiz. Zirve fiyatı yetmiş yedi elliymiş. Zirvesinden yüzde on sekiz aşağıda. Bir yıl önce kırk üç nokta yediymiş. Oradan yüzde kırk beş kazanmış. Buradan alan kazanmış. Buradan alan kazanmış. Valla buradan da alan kazanmış. Ama son iki çeyrek alanlar kazanmış diyemeyiz. Ee, sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattığımız her şey geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe simülasyon edeceğiz. Gelecekle ilgili öngörüde bulunacağız. Bunun için elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var. Aşağı mı yukarı mı? Bütün bunları Excel'e işlediğinizde Excel sizin adınıza bir tahminde bulunuyor. Bakalım bir önceki tahmin ne yapmışız, ne gelmiş? Ben yirmi üç seksen üç geleceğini tahmin etmişim ama benim beklentimden yedi nokta sekiz seksen dört daha aşağı bir performans göstermiş. Gerçekleşen on bir yirmi bir doksan altı. Yaklaşık bir liralık bir hata yapmışım arkadaşlar. Ee, öyle söyleyeyim. İşte buna siyah kuğu diyorlar yani, böyle ansızın hiç beklenmedik bir şekilde düşüş ya da yükseliş olursa. Bir sonraki çeyrek ben yirmi beş on sekiz bekliyormuşum. Şu anda çeyreklik öz kaynak büyümesi dokuz altmış dokuz. Ben on dört altmış beş bekliyorum. Muhtemelen burada da bir yüzde yedilik yüzde sekizlik bir yanılma çıkacak yani, onu size söyleyeyim. Fiyatı altmış üç elli, benim bulduğum değer yirmi yedi otuz yedi. Peki nasıl bulduk bu değeri arkadaşlar? Çok basit. yirmi bir doksan altılık bir mal var. Evvela bu büyüme gerçekleşirse on dört altmış beş çeyreklikte yirmi bir doksan altıyı on dört altmış beş oranında çoğaltırsak elli iki gün sonra kazancımız üç lira yirmi iki kuruş olacak. Bunun için ne veriyoruz? yirmi bir doksan altı mı veriyoruz? Hayır. altmış üç elli. İşte bu altmış üç elliyi de on bir yetmiş beşten faize koysak elli iki gün sonra kazancınız yedi lira kırk altı kuruş oluyor. E hangisi büyük? Bu bunun iki katı değil mi? İki katından fazla. E bu nedenle şu andaki bu <clears throat> bilançoyla şirkete yatırım yapmak mı, faize yatırım? Vallahi faize yatırım yapmak şirketin iki katıysa bu şirket şu anda yatırım yapılabilir bilançoya sahip değil. Ya bu büyümesini daha hızlı çoğaltacak yukarı ya fiyat aşağı gelecek, denge unsuru olacak.
Şöyle bir kopyalayıp şuraya bir yapıştıralım. Bakalım bize ne söyleyecek. Gördünüz mü? Eşit oldu değil mi? Eğer yirmi yedi otuz yedi olsaydı bunu, bunu yüzde on bir yetmiş beşte bu yirmi bir doksan altıyı da yüzde on dört altmış beşte çoğalttığınızda denge unsuru neredeymiş? yirmi yedi otuz yedi. İşte bu onun değeridir arkadaşlar, tamam mı? Eşit para kazanıyoruz. İster o zaman ne diyeceğiz? İster faize yatır, ister hisseye yatır, aynı kazancı elde edersin. Ee, işte ona da biz değer diyoruz. Peki şu anlama mı gelecek? yirmi yediye mi gelmesini istiyorsun? Öyle mi düşünüyorsun? Bilmiyorum. altmış üçten yukarı gitmez mi? Gider. altı bine kadar yolu var. Hatta altı yüz bine kadar. Hatta uzaya kadar fark etmez. Benim fiyatla ilgili herhangi bir öngörüm yok ki. yirmi yedi düşecek. Yok iki yüzden yukarı gitmez. Ee, ben etmez derim. Gitmez demem arkadaşlar. Fiyatın ne olacağı ile ilgili hiçbir öngörüm, bir, bir çalışmam, bir kürem yok. Öyle bir sihirli küreye sahip değilim. Olsam her şeyi en düşükten alır, en yüksekten satar. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyatla kim ilgileniyor? Trader çekiyor çizgiyi. Aha destek, aha direnç, aha estek, aha köstek. Alım satım yapıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri, yani faiz getirisi. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ne diyoruz? Değer. Ve şu anda şirket değerinin üstünde mi? Evet. Yıllık bilançolar ve çeyreklik bilanço vasat mı? Evet. E daha ne istiyorsunuz ya? Yön aşağı. Her şey iyiye gitmiyor ki, kötüye gidiyor. Yani iyiye giden bir şey de yok. Hani bir sonraki çeyrek çok daha iyi olacak. Yok öyle bir şey ya. Öyle bir şey yok. Gözükmüyor. Gözükse tamam. E dolayısıyla biz buna ne diyoruz? E böyle bilançolara olmamış diyoruz. Değil mi? Yatırım için şu anda cazip değil. Olmamış, olmamış. E bundan sonra karar senin. Yani alırsın, satarsın, tutarsın. E, sorumluluk sana ait. Kar da senin, zarar da senin. E sen, biz ne anlatıyoruz? Biz sana al ya da sat dedik mi? Hayır. Başka bir şeyden bahsediyoruz biz. Değerden bahsediyoruz. Senin değerin farklı çıkabilir ya. Senin alternatif yatırım faiz, benimki faiz, seninki faiz olmayabilir. Başka bir şey olabilir. Veya senin faiz oranın başka bir şey olabilir. Sen şirketi şeylerine okuyup, faaliyet raporunu okuyup büyümesinin on dört altmış beş değil de otuz bulursun. O zaman değer oranı tam iki kat olur. Yani bir sürü burada faktör var tabii. Ee, sevgili arkadaşlar, ben kendi bakış açımı ortaya koyuyorum. Yoksa alın satın bu yöntem de doğrudur, başka yöntem de vardır demiyorum. Böyle bir şey de söylemiyorum. Ya ben benimki böyle. Ee, ben bunu sizle paylaşıyorum. O kadar yani yaptığım şey bu. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Beni ilgilendirmiyor yani. Ee, ben buna olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ee, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.